Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Eyüpspor maçının tepki videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün inşallah Beşiktaş puan kaybeder diyoruz ama pek de ihtimal vermiyorum tabii ki Beşiktaş'ın puan kaybetmesine. Beşiktaş için rahat bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası. Dün Fenerbahçe maalesef Galatasaray'a 3-1 kaybetti. Bugün Beşiktaş kazanırsa Galatasaray'ın takibini sürdürmüş olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
Çünkü işaretini verdi.
Evet arkadaşlar, mücadele başladı.
Mücadeleye İKAS Eyüpspor başlıyor.
Mücadeleye Eyüpspor başladı.
Claro.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Hakemin konuşulmadığı güzel, keyifli bir futbol izleyelim diyorum.
İleriye doğru gönderdi Claro. Kaleci Mert.
Beşiktaş seyircileri hazır durumda.
Gabriel Paulista.
Tribünleri doldurmuşlar arkadaşlar.
Svensson. Baskı geldi oraya.
Gerçekten çok iyi bir seyirciye sahip Beşiktaş tribünü.
Topu kazanmayı başardı.
Bunu bir Fenerbahçe olarak söylemek istiyorum.
İKAS Eyüpspor Samu Saiz. Yarışı var.
Eyüpspor'da arkadaşlar Arda Turan var Eyüpspor'un başında.
Dubois yerden çevirdi. Ön direk Mehmet Yan. Sekti Ahmet Kutucu alamadı önüne. Mücadelesini sürdürüyor Ahmet Kutucu.
O da Eyüpspor'da sezona fena başlamadı.
Yerde kaldı, oyun devam ediyor. Pas verecek arkadaşını aradı.
Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftada Galatasaray'ın kazandığı durumda da Beşiktaş'ın ben puan kaybedeceğini çok zannetmiyorum.
Çizgiye doğru bıraktı Joao Mario. Yerleşti savunmada Eyüpspor.
Yani bu maçta Beşiktaş çok zorlanmaz.
Genusrati.
Benim skor tahminim Beşiktaş 3-0 veya 2-0 alır diye düşünüyorum Beşiktaş için.
Ters kanada Svensson. Milot Rashica yanında Gedson Fernandes. Pasını verdi Svensson'a. Rafa Silva. Şık bir çalım geldi Rafa Silva'dan, kaleye baktı Rafa Silva. Pas Immobile önünü aldı. Oyun devam ediyor.
Immobile vuramadı Immobile.
Immobile vurdu, savunmadan döndü. Ardından oyunu durduruyor Zorbay Küçük.
Oo. Oyunu durdurdu hakem Zorbay Küçük.
İlk etapta avantajı bıraktık pozisyonu.
Orada yerde kalan bir oyuncu var Beşiktaş'ta.
İki takım oyuncuları da şu anda hakemin etrafında.
Pozisyonu ben göremedim. Şimdi yakından görmek lazım pozisyonu. Orada müdahale söz konusu Beşiktaşlı oyuncuya bir kart çıkabilir.
Hem Beşiktaşlı oyuncular hem de Eyüpsporlu futbolcular Zorbay Küçük'ün yanına geldiler oyun durduktan sonra.
Evet, sarı kart. Hakem sarı kartı değerlendirdi ama pozisyonu görmemiz lazım yorumlamak için.
Elinde kartla bekliyor şu anda Zorbay Küçük. Evet, Robin Yalçın'ı gösterdi ve ardından da sarı kartını işaret etti.
Evet, Robin Yalçın Eyüpspor'da sarı kart gördü arkadaşlar.
Maçın 6. dakikasında ilk kart geliyor. İşte pozisyon yeniden görüntüde.
Henüz erken bir sarı kart.
İlk etapta rakibinden böyle sıyrıldı Rafa Silva. Pası verdikten sonra yerde kaldı.
Oo hocam bir dakika.
Hakem avantajı bıraktı. Immobile'nin şutunun devamında da oyunu durduruyor Zorbay Küçük.
Sert hareket ya. Sert girmiş. Sert girmiş yani. Robin Yalçın sert girmiş.
Çok tehlikeli bir noktada serbest vuruş kullanacak Beşiktaş şu an için.
Kırmızı kartlık değil. Sarı kart doğru karar ama çok sert bir hareket. Valla Eyüpspor savunma arkasına çok iyi toplar atıyor. Beşiktaş da ön tarafta paslı oynuyor ama çok fazla ön tarafta üretken olamıyor ilk 10 dakikaya baktığımızda.
Paulista.
Eyüpspor arkada iyi koşu yaparsa golü bulma ihtimali yüksek.
Uduokhai.
Caner Erkin'den çok güzel uzun top.
Hemen Mame Thiam'ın bulunduğu noktaya doğru nefis bir top attı.
Haydi. Haydi.
Mame Thiam top önünü alma çabasında soluna çekti Mame Thiam vurdu Mert.
Haydi Thiam. Haydi Thiam. Mama Thiam.
İkinci hamle yine Mert.
Ya Mama Thiam ya. Mama Thiam.
Mert Günok.
Şu daha sert vursana şuna Mama Thiam ya.
12. dakika. İnanılmaz bir fırsat kaçırıyor Eyüpspor Mehmet Thiam'la.
Ya Mama Thiam yapacağın işe sokayım ya. Biraz daha sert vursana. Sıyrılmışsın orada ya.
Adrese teslim bir pas.
Ya çok güzel pas vermişti var ya Caner Erkin.
Rashica.
Tam da Mama Thiam'ın önüne geldi ya.
Caner'in üzerine gitti Milot Rashica orta şansı arıyor Rashica önce Caner Erkin'in nefis pasıyla öyle pozisyon buluyor Mame Thiam.
Şuraya bak ya, uzun topta Mame Thiam önüne aldı. Şurada sıyrıldı. Devamında abi at burada işte ya. At burada, niye Mert'in üzerine vuruyorsun ki yani Mert'in üzerine.
Kariyerinde iki. João Mario top kaybı Miço bıraktı şimdi Samu Saiz'e.
Haydi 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 ver aşağıya.
Samu Saiz şut açısına buldu Samu Saiz vurdu Mert.
Ver. Ya ananı satayım ya.
Bunu da çıkardı Mert Günok.
Mert Günok. Ahtapot musun Mert? Örümcek misin Mert be?
Oyunu kurmaya çalışırken yapılan bir pas hatası. Kaptırılan top ardından Samu Saiz böyle vurdu Mert Günok.
Lan bu nasıl kurtarış ya? Lan şuraya bak ya. Hepsi üstüne gelmiş. Ananı satayım ya.
Köşe vuruşunu kullanacak Eyüpspor.
Kurtarışa bak. Vallahi helal olsun Mert Günok.
İki kritik, iki önemli kurtarışı var şu ana kadar Mert'in.
Vallahi var ya. Vallahi Eyüpspor güzel geldi vallahi.
Pas yeni atlamaya soluna doğru aldı Emre.
Haydi Eyüp.
Orta ceza sahasına sekti top kale önü Mehmet Yan Mert.
Kimse yok. Gol mü? Lan vur lan Allah.
İnanılmaz Mert Günok. Atak devam edecek Svensson'a çarptı.
Kaçana bak.
Jack paralel.
Yine Mert Günok ya.
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Yine Mert Günok. Vallahi Eyüpspor bu pozisyonları çok arar var ya.
Kornere çıkmasına izin vermedi Caner Erkin.
Maç içerisinde çok arar bu pozisyonları.
Hemen kullandı Svensson.
Beşiktaş bir tane atarsa var ya devamı gelir yani.
Paulista.
Eyüpspor'un gol bulması lazım.
Kaptırdı topu Emre. João Mario. João Mario'dan pas. Milot Rashica nefis döndü. Rashica
Rashica ya arkadaş ya, Rashica attı ya.
gol! Milot Rashica!
Ulan çok güzel gol attı adam ya.
Önce kontrol ardından gol vuruşunu yaptı. Milot Rashica.
Abi atamayana atarlar işte abi. Eyüpspor sen o pozisyonu atamazsan kalende de böyle golü yersin işte.
Beşiktaşlı taraftarlar ayakta.
Kalende de golü yersin.
Gole seviniyorlar.
Rashica çok güzel gol attı Rashica ya. Ceza sahası dışından.
İlk 15 dakikada maça iyi başlayan isimdi. Pozisyonları bulan isimdi.
Vay arkadaş ya.
Golü atan da oldu. Milot Rashica. Gol anını yeniden João Mario topu kazandı.
Abi Rashica topu buldu. Önünde kazandı topu.
Rashica kontrol, döndü, nefis vuruyor topa.
Şurada aldı önüne. Vallahi çok güzel bakmış kalecinin yanından var ya. Güzel gol yani.
Mert'in Özer uzandı ancak bu golü önleyemiyor. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor.
Yapacak bir şey yok abi. Atamayana atarlar. Beşiktaş 1-0 öne geçti arkadaşlar. Golün adı Rashica.
Korner.
Beşiktaş'ta Rashica çok etkili yani. Çok iyi oynuyor Rashica Beşiktaş'ta.
Topu yeniden kazandı Eyüpspor. Şimdi savunma arkasına Samu Saiz.
Of ver abi, ver boşta ver.
Siyah ceza sahası içinde.
Ver boşta lan.
Samu Saiz ayağının dışıyla çevirdi Uduokhai.
Ya arkadaş en arkaya oynasana be.
Offside yok. Kritik bir müdahale.
En arkaya topu kessene ya.
Kritik bir hamle Uduokhai.
Muz orta aç anasını satayım, gol atsın adam ya.
El Musrati.
Ya kafaya çalıştır be.
Tekrar yüklenecek Eyüp. Pasını verdi Ahmet Kutucu'ya. Ahmet şık bir çalım geldi.
Hadi Ahmet Kutucu.
Kaleye baktı Ahmet.
Abi kes ortayı ya.
Pas Melih'e. Melih ortaya yaptı.
Lan vur.
Arka direğe kafa vuruşu dışarıya gitti.
Ya senin kafana sokayım ben ya.
İlk yarının son düdüğünü geliyor değerli futbol severler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarıda Beşiktaş 1-0 önde tamamladı ilk yarıyı.
Soyunma odasında İKS Eyüpspor karşısında 1-0 önde ilerliyor Beşiktaş.
Keyifli futbol izliyoruz arkadaşlar.
20. dakikada Milot Rashica'nın kaydettiği golle.
İlk yarıda iki taraf için de hakikaten güzel futbol var sahada. Eyüpspor da güzel mücadele ediyor.
Oldukça keyifli bir ilk yarı, bol pozisyonlu bir ilk yarı ve tabii ki iki kalecinin de kritik kurtarışına imza attı.
Beşiktaş da öyle. Yani güzel pozisyonlar vardı. Eyüpspor'un 2-3 tane kaçırdığı net pozisyonlar vardı arkadaşlar.
Büyük kelimeyle kapandı spor seyircilerle.
1-0'lık skor Beşiktaş için bence riskli bir skor.
5 şutun 3'ünde isabet bularak 45.
İkinci yarıda bakalım neler olacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz.
dakikanın bölümü tamamladı Beşiktaş.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
İKS Eyüpspor'da 5 şutun 2.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Bakalım ikinci yarıda Beşiktaş nasıl bir performans sergileyecek?
İlk yarıda en fazla şutta payı bulunan isim Milot Rashica.
1-0 üstünlüğü devam ediyor.
Maçın tek golünü atan isim aynı zamanda.
Yani 1-0 riskli bir skordur Beşiktaş için.
Ciro Immobile ile beraber en çok pozisyon bulan isimler oldular.
Bakalım nasıl bir maç olacak ikinci yarıda hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Svenson'a baskı Ahmet Yeniden kazandı Beşiktaş. Şimdi Milot Rashica kaleyi gördü.
Evet, Beşiktaş etkili Rashica'yla.
Şut açısını buldu.
Rashica dikkat.
Pas. Joao Mario kontrol.
Dikkat.
Çekti soluna. Joao Mario baktı.
Joao Mario vurdu mu?
Koydu ve Oburua.
Bravo Eyüp.
İKS Eyüpspor kaptanı Caner Erkin bu defa orta yaptı. Ön direğe doğru sekti top dışarıya.
Ananı satayım. Eyüp.
Çok büyük bir tehlike atlatıyor Beşiktaş kalesi bu pozisyonda.
Lan kaleyi sıyırdı ya. Devam devam hadi Eyüp.
Son derece etkili bir orta geldi. Kavisli bir top Caner ön direkte Ahmet Kutucu kafayı vurdu.
Ulan be, kaleyi sıyırdı ya.
Rafa Silva ceza sahasında sert orta Rafa Silva top dışarıya gitti.
Ananı satayım. Rafa Silva sen ne yapıyorsun ya?
Şık bir dokunuş denedi orada Rafa Silva. Top dışarıya gidiyor 57.
Lan nasıl topuk ya?
dakika.
Adam topukla gol atıyordu ya.
Rashica'nın ortası Rafa Silva.
Ananı satayım, şu gol olsaydı var ya.
Jeneriklik bir gole imza atmak üzereydi ama direğin yanından dışarıya gönderdi.
Haftanın golü olurdu şu gol olsaydı. Abi Rafa Silva şapkadan yemin ediyorum tavşan çıkartıyor Rafa Silva şapkadan. Tavşan çıkartıyor şapkadan. Oradan nasıl vurdun sen o topuğu ya? Abi geçer o adam, geçer ya.
Rafa Silva iki arkadaşı ceza sahasında.
Lan gol ananı satayım.
Orta Joao Mario dışarıya vurdu. Joao Mario.
Oo! Joao Mario net kaçırdı Joao Mario.
Thiam'ın koşusunu gördü. Kaleci Mert çıktı.
Hadi.
Thiam geldi.
Hadi penaltı.
Top boşta Mert. Oyunu durduruyor hakem. Eli havada.
Penaltı mi? Aldatmaya yönelik mi?
Bu arada sarı kart Mame Thiam'a
Ananı satayım, bir dakika. Thiam'ı aldatmaya yönelik sarı kart verdi. Abi burada penaltı olabilir.
itirazlar var. Düdüğü aldatmaya yönelik bir hareket olarak değerlendirdi Zorbay Küçük. Şimdi pozisyonun itirazı da var. İşte yeniden izliyoruz.
Offside yok, geç.
Mame Thiam böyle hareketlendi.
Abi bakalım.
Mert kalesini terk ediyor.
Abi yakın göster bana burada.
Burada penaltı beklemişti Mame Thiam.
Ya bu tartışılır bence ya.
Yerde kaldı.
Bu pozisyona bakılması lazım.
Ona çıkan bir kart Zorbay Küçük'ten. Eyüpspor oyuncularının itirazı var bu arada maçın hakemine.
Abi penaltı bu ya. Top geçtikten sonra indiriyor ya. Top geçtikten sonra Thiam'ı indiriyor Mert Günok. Yani top geçtikten sonra Mame Thiam'ı indiriyor Mert Günok.
Pozisyon terk etti.
Yani sarı kart, sarı kart iptal olması lazım.
Ve o sarı kart Mame Thiam'a geldi.
Burada senin penaltıyı vermen lazım.
Hakemi aldatmaya yönelik olarak bu hareketi değerlendirdi.
Yani o var mevcut VAR'a gitmen lazım senin. Bak o VAR'a gitmen lazım burada.
İlk etapta Zorbay Küçük ama VAR'ın da sinyalini diyalog halinde Mustafa İlker Coşkun ve Hakan Yemişleyen mücadelede VAR'da görev alan hakemler değerli izleyenler.
Yani iptal ediyorsan da VAR'dan iptal edeceksin hakem bunu. İptal ediyorsan da penaltıyı VAR'dan iptal et. Yine sarı kartı ver Mehmet Thiam'a. Ama bu pozisyonu VAR'da incele. Bir VAR tavsiyesi gelmesi lazım burada. Abi neyi bekliyorsunuz?
Kerem'den Mehmet daha fazla pozisyon bulmaya başladı onunla birlikte ikinci yarıda İKAS Eyüpspor.
2 saattir neyi bekliyorsunuz? Ya git incele. Neyi bekliyorsun ya?
Tavsiye gelecek mi VAR'dan?
Zorbay git incele abi.
Zorbay Küçük tepki ediyor oyunculara ve evet.
Ha git incele işte ya.
VAR odasından gelen bir tavsiye doğrultusunda pozisyonu inceleyecek.
Bu abi bunu yapacaksın. 2 saattir neyi dinliyorsun sen? Abi pozisyon penaltı ya.
Potansiyel bir penaltı kontrolü söz konusu şu anda.
Top gittikten sonra Mehmet Thiam'a bir müdahale söz konusu Mert Günok tarafından.
Monitörün başında Türkiye Futbol Federasyonu'nun VAR odası ve maçın hakemi arasında inceliyor Zorbay Küçük.
Penaltı net. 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 Net penaltı. Bunu vereceksin.
VAR incelemesi sonrasında penaltı noktasını gösterdi.
Penaltı. Penaltı. Mehmet Thiam'a gösterilen sarı kart iptal.
Bu arada sarı kartı da iptal ediyor. Muhammed Thiam'ın sarı kartı iptal. İKAS Eyüpspor penaltı kazandı.
Evet Zorbay benim hatam dedi. Sarıyı iptal etti Thiam'a.
62. dakika.
Ve penaltı kazandı Eyüpspor. Haydi Eyüp haydi.
Beraberlik şansı İKAS Eyüpspor.
Haydi.
Şu an İKAS Eyüpspor'da top Emre Akbaba'nın elinde.
Haydi.
Bakalım kim kullanacak?
Abi Thiam kullansın ya.
Yeniden hatırlatalım değerli izleyicilerimize, ilk etapta Mehmet Thiam'ın hakemi aldatmaya yönelik bir hareketi olduğu düşüncesiyle sarı kart göstermişti Zorbay Küçük.
Bırak Emre Akbaba'yı ya. Abi ne Emre Akbaba'sı abi? Mehmet Thiam kullansın ya.
Ardından VAR odasından gelen bir tavsiye, gitti pozisyonu izledi. Kart iptal ve İKAS Eyüpspor penaltı kullanacak Emre Akbaba'yla.
Haydi Emre Akbaba.
Emre Akbaba vurdu, topu ağlarda gol.
Emre Akbaba! Emre Akbaba!
Emre Akbaba.
Emre Akbaba!
Penaltıdan gelen gol. İKAS Eyüpspor Beşiktaş deplasmanında skora dengeyi getiriyor.
1-1 oldu be! 1-1 oldu be! Emre Akbaba!
Bir birlik beraberlik var.
Beşiktaş 1, Eyüpspor 1. Haydi Eyüpspor, haydi Eyüpspor.
Emre Akbaba'yla beraberliği buluyor. İKAS Eyüpspor kariyerindeki ilk gol sevincini penaltıdan attığı bu golle birlikte yaşıyor Emre Akbaba.
Evet güzel penaltı vuruşu Emre Akbaba'dan. Emre Akbaba mı kullanır demiştim. Mehmet Thiam kullansın demiştim ama adam beni fena bozdu. Ters köşeye yatırdı vallahi Mert Günok. İşte bu kadar be, işte bu kadar be. Bravo, bravo. Haydi Eyüpspor, haydi Eyüpspor. Devamı gelsin.
20. Kurtuldu Melih'ten. Rafa Silva dribling halinde. Rafa Silva yerde.
Sarı kart.
Oyun devam ediyor.
Rafa Silva'ya faul var ama avantajı bıraktı hakem.
Immobile'den Semih'e sol çapraz. Semih çekti soluna.
Semih Kılıçsoy dışarıya.
Semih vurdu top yan ağlarda.
Bir pozisyon öncesinde de hakem şu anda kart göstermesi lazım.
Oyuna girdikten sonra ilk pozisyonu Semih Kılıçsoy'un.
Rafa Silva'ya ciddi bir müdahale var. Abi Zorbay Küçük sen şaka mısın?
6 maçtır sussun.
Şurada Rafa Silva'ya yapılan müdahale bence sarı kart yani.
Geçen sezonun son haftasında Kasımpaşa maçında gol bulmuştu ki geçen sezon 11 golle tamamlamıştı Semih Kılıçsoy.
Oyunu durdurdun, avantaja bıraktın. Tamam güzel yaptığın güzel bir şey.
Burada gole yaklaştılar.
Avantaja bırakıyorsun da.
İşte Rafa Silva.
Yani burada Rafa Silva'ya abi müdahale var yani.
Jojo Josiah'ın hamlesi.
Burada kart göstermen lazım senin.
Hakem oyunu devam ettirdi.
Her iki taraf da pas hatası fazla yapıyor.
Gençeldi. Israrla top istemişti Gabriel Paulista. Şimdi derin oynadı. Kontrol. Rafa Silva vurdu Berke.
Of. Berke. Bravo Berke.
Kimsenin beklemediği bir anda döner dönmez.
Bravo Berke. Bir anda şut çıkarttı Rafa Silva.
Kaleyi görür görmez. Şuta gitti yine Rafa Silva.
Berke çıkardı. Yani Berke seken topta güzel kurtarmış. Yani top sekiyor.
Beşiktaş'ta İKAS Eyüpspor'da ligde oynadığı son maçı beraberlikle tamamladı.
Seken topta Berke gerçekten çok güzel çıkarmış.
Bir Kabasakal baktı içeriye. Melih, orta, Thiam kaçırdı. Ahmet dokundu. Kale önüne Mehmet Thiam Mert.
Gol mü?
Mert Günok kale önünde.
Lan ne oldu orada?
İnanılmaz geldi.
Ananı satayım.
Müthiş çıkardı Mert.
Ahtapot musun lan? Örümcek misin Mert? Yeter ya. Yeter Mert ya.
Masuaku.
Ananı satayım, o da offside de verilmedi.
Semih.
O nasıl kurtardı o Mert o topu?
Arkasında iki kişi vardı. Semih Kılıçsoy faul dedi hakem.
Abi sen nasıl çıkardın ya?
İnanılmaz bir kurtarış. Mert Günok. Müthiş bir refleks geldi. Yeniden izliyoruz. Melih'in ortası. Ahmet.
Offside mi var? Hani hakem offside bayrağını da kaldırmadı. Offside var mı değil mi belli değil. Ama offside verilmedi.
Farklı açılardan yeniden görüntüde.
Yani şurada bak, evet offside verilmedi. Sonrasında Mert nasıl çıkardın sen bunu ya? Abi hakikaten sana diyorlar diye ahtapot musun, örümcek misin diye.
İki değişiklik daha olacak. İKAS Eyüpspor'da değerli izleyenler.
Bu nasıl bir kurtarış kardeşim ya? Neler yapıyorsun Mert Günok?
Gedson Fernandes. Semih Kılıçsoy.
Evet, dakika 87.
Semih. Rakibinden sıyrılma çabasında Semih, Tayfur, Semih yerde kaldı.
Yerde kaldı, penaltı olabilir.
Zorbay Küçük. Penaltı bekliyor Beşiktaşlı oyuncular.
Penaltı olabilir. Evet arkadaşlar ya arkadaş 89.
Bekledi dedi hakem. Semih Kılıçsoy yerde kaldı 90.
dakikaya yapma ya.
dakika.
Yapma ya. 90. dakikada yerde kaldı Semih. Burada bir penaltı olabilir arkadaşlar.
Penaltı bekliyor Beşiktaş. İşte böyle döndü. Tayfur Bingöl'le mücadelesi.
Penaltı bu ya.
İkili mücadelede yerde kaldı Semih.
Tayfur Bingöl ne yapıyorsun ya?
90.
Ya bu penaltı Tayfur Bingöl, Allah kahretsin seni ya.
dakikada yaşanan pozisyon.
Yani burada topla hiçbir alakası yok Tayfur Bingöl'ün.
Beşiktaş penaltı Şu anda VAR odasıyla diyalog halinde Zorbay Küçük.
Bence penaltı. Yani 90. dakikada şu hamle yapamazsın ya.
Evet.
Ya penaltı, Allah kahretsin ya.
Arda'nın bir daha ikinci kez monitörün başına gidiyor bugün Zorbay.
Ya bırak abi ya, bırak ya.
64. dakikada geçmişti.
Ya bırak ya.
Şimdi 90+1.
Ya 90. dakikada yapılacak iş mi bu Tayfur Bingöl ya?
Pozisyonu yakından izleyecek. Farklı açılardan izleyecek.
Topla hiç alakası yok, penaltı bu ya.
Hem de yani pozisyonu inceledi.
Allah kahretsin seni.
Ardından penaltı noktasını gösterdi.
Seni Allah kahretsin seni.
İkinci kez VAR incelemesinin sonunda penaltı kararı geliyor bugün.
Gerizekalı Tayfur. Bir de sakız çiğniyor. Cak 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 sakız çiğniyor bir de.
Uzatma dakikalarında çıkan penaltı kararı.
Bir de sakız çiğniyor. Cak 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 cak. Yok ya.
İtibaren 8 sezon üst üste çift haneli gol rakamlarına ulaştı Ciro Immobile.
90. dakikada penaltı kazandılar ya. Ya karar doğru, tamam, penaltı karar doğru.
Kritik bir an, kritik bir dakika.
90. dakikada olmaz ya.
Berke kalesine dikkatli.
Immobile geldi.
Immobile geldi.
Immobile.
Immobile gol!
Immobile oha anasını satayım ya.
Ciro Immobile!
Nasıl vurma ya?
8 maç, 8 gol.
Anasını satayım, topu nasıl sert vurdu ya penaltıda ya.
Ciro Immobile.
Çok sert vurdu Immobile penaltıda.
Uzatma dakikalarında Beşiktaş'ı yeniden öne taşıyan golü atıyor Immobile.
2-1 öne geçiyor 90. dakikada Beşiktaş'ı. Ya Tayfur Bingöl Allah aşkına şunu ekrana getirmeyin ha. Beni günah sokmayın vallahi bak. Şunu ekrana göstermeyin ya. Adamlar arkadaş 90. dakikada penaltıyla kazanıyorlar ya. Tamam haklı penaltı, doğru penaltı, bir şey demiyorum, lafım da yok ona. Pozisyon penaltı.
Kurtarılması çok zor bir penaltı Ciro Immobile'den.
Ama yani 90 dakikaya kadar 1-1 götürüyorsun 90 dakikaya kadar ya.
Beşiktaş İKS Eyüpspor karşısında uzatma dakikalarında bulduğu penaltı golüyle 2-1 öne geçiyor.
90. dakikada abi penaltıyla gol yiyorsun ya. Eyüpspor ya. Ya Arda Turan Allah aşkına şu Tayfur Bingöl'ü kadro dışı bırak ya. Şu Tayfur Bingöl'ü kadro dışı bırak ya.
Beşiktaş'ta Oyuncu değişiklikleri olacak şimdi.
Ya böyle salaklık olmaz Allah aşkına. Böyle salaklık olmaz ya. İçeride misin Tayfur diyorlardı.
Onana araya girdi. Fredrik Midtsjö kazandı topu Midtsjö.
İçeride misin Tayfur diyorlardı. Boşuna içeride misin Tayfur demiyorlarmış demek ki.
Onana'dan sekti korner.
Yani boşuna içeride misin Tayfur demiyorlarmış demek ki. Adam 90. dakikada yaptırdığı penaltıya bak. Topla hiç alakası yok ya.
Zorbay Küçük. Son düdüğünü çalıyor.
Hele şükür ya, hele şükür.
Beşiktaş kendi seyircisi önünde İKAS Eyüpspor'u 2-1 mağlup ediyor.
Evet arkadaşlar, Beşiktaş 2-1 kazandı.
Trendyol Süper Lig'de kaybetmeyen, yenilmeyen sadece iki takım kaldı artık.
Yani maç tam 1-1 bitecekken 90 artıda Avşu ekrana gelen Tayfur Bingöl var ya, tipine bilmem ne yaptım.
Galatasaray ve Beşiktaş 6. hafta biterken yenilgiyi görmeyen iki takım.
90 artıda penaltı yaptırdı.
O takımlardan biriydi bugün İKAS Eyüpspor ancak Beşiktaş deplasmanında 2-1'lik mağlubiyetle ayrıldılar.
Topla hiçbir alakası yok. Semih Kılıçsoy'a yaptığı müdahale sonrası penaltı kazandı Beşiktaş ki doğru karar, penaltı kararı ve maçı 2-1 kazandı Beşiktaş.
Giovanni Van Bronckhorst 2000-2001'de Evros Kanada'dan sonra Beşiktaş'ın başında sahada görev yaptığı ilk 3 Süper Lig maçını kazanan ilk yabancı teknik direktör olarak bir anlamda da kendi istatistiğini oluşturuyor Beşiktaş'ta Giovanni Van Bronckhorst.
Galatasaray'a olan takibini sürdürüyor arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki, yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. İçeride misin Tayfur mu demek lazım? Yani evlat içeride misin? Beşiktaşlar öyle söylüyordur. İçeride Tayfur demek diyordur Beşiktaşlar bence.
İki takım da keyifli geride bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar,
15 şut 6 isabet Beşiktaş, 10 şut 4 isabet İKAS Eyüpspor.
kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.
Toplamda çıkan 3.